Çanakkale Beyaz Villalar şantiye sahasından hepinize günaydın. Bugün 1 Haziran 2023. Şantiyemizi güvenlik kameralarımızı kurduk. Bir adet sabit, bir adet de hareketli takip ettiğimiz perde sistem, kamera sistemimiz görüyorsunuz şu an. Aşağı tarafta dördüncü etap kazı çalışmaları gördüğünüz gibi. Dün atmış olduğumuz temel betonlarını bugün perde kalıp çalışmaları başladı. Bir yandan temel kalıpları ve demirler bağlanırken aynı zamanda temel topraklamaları yapılıyor. Akabinde görmüş olduğunuz gibi perde betonlar için kalıplarımız hazırlanıyor. Nasip olursa cumartesi günü yine temel beton dökümü ve perde beton dökümü olacak.
20 santim kaldı. Burası 1,5 santim indi. Yarım santim indi. Azıcık. Az daha. Tamam.
Evet, perde kodlarımızı mühendis arkadaş verdi. Cümleten kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Niyazi Bey. Sağ olun, Hoş geldiniz.
Evet. Ekip sorumlumuz Serkan Bey yine görevinin başında. Yukarıda demir bağlama ekibimiz çay istirahatine başladılar.